Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Beğeni ve yorum yaparak da yine kanalıma destek olmuş olursunuz. Bugün yine sıralı güzel bir model yaptım kum boncuklarla. Ben çok beğendim. Tülbentimle boncuğumun uyumunu da çok yakıştırdım. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. Tülbentim Cenk marka karamel rengi arkadaşlar. İplik numarası da birebir uyumludur. Altın Başak 1144 numara iplik numarası. İki seferde gidiyor arkadaşlar. İpimi kırmak istemediğim için iki iple devam ettim modelime. Hemen şu şekilde boncuğumu da göstermek istiyorum. Bu şekilde kum boncuklar kullandım. Bunlar fırınlanmış kum boncuktur arkadaşlar. Diğerlerine göre daha pahalı boncuklardandır. Ben bu tülbente bu boncuğun rengini yakıştırdığım için sürekli aynı bu boncukla yaparım bu tülbentime. Yani karamel rengi tülbentime bu boncuğu kullanıyorum. Ben yakıştırıyorum. Siz dilerseniz başka renk boncuk da kullanabilirsiniz. Krem rengi de olabilir. Bu modeli yapmak için elinizde en az 10 dal boncuğunuz bulunsun. Ben model amaçlı çıkartıyorum. Tam emin olamıyorum arkadaşlar ne kadar boncuk gideceğini ama 10 dal elinizde bulunsun. Yarım kalmasın. Hemen modelimi de hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyleydi. Ben beğendim. Dediğim gibi bu boncuğun rengini tülbentiyle yakıştırıyorum arkadaşlar. Asıl daha böyle güzel canlı duran bir boncuk. Biraz daha burada sanki rengi soluk gibi çıkmış videoda. Ama güzel bir tonu var boncuğumun. Evet, böyleydi arkadaşlar. Değişik model arayanlar için güzel değişik bir model oldu. Altını tığlamasını iki zincir çekerek yaptım. Ben bu tülbentimi başka bir model yapacağım. Bunu sadece model amaçlı çıkarttım. Tekrar söküp yeniden yapacağım modelimi devam edeceğim arkadaşlar. Yakıştırdığım için sizlere bu tülbentimle modelimi göstermek istedim. Evet. İki sırada gidiyor arkadaşlar modelimiz. Hemen şöyle biraz boncuğumu alayım. Ben burayı önce kapatayım, sonra size anlatımını yapayım arkadaşlar. Evet, ilk başlangıç noktasında herhangi bir tığ battıya battığınız ilmeğinizi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Evet arkadaşlar, 6 tane zincirimizi çektik. 3, 6 tane boncuğumu alıyorum.
Sıkıca kapattım ve bir zincir çektim. Bir boncuk aldım, kapattım, bir zincir çektim. Bunu arkasından ortasına yerleştiriyorum. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta kalacak şekilde ortasından bu şekilde sıkıca kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincirimi çektim. Bu tarafta 6 zincir çektim. Bu tarafta 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane tığ battı atlayıp 4. yuvamın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çektim. 6 tane zincirimi çektim. 6 tane boncuğumu tekrar aldım. Hepsini bir kapattım ve bir zincir çektim. Bir boncuk aldım. Kapattım. Bir zincir çektim. Arkasından ortasına yerleştirdim. Bu şekilde sıkıca kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane tığ battı atladım. 4. yuvamın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 6 tane boncuğumu aldım. Kapattım. Bir zincir çektim. Boncuğumu aldım, kapattım. Bir zincir çektim. Arkasından ortasına yerleştiriyorum. 3 bir tarafta, 3 bir tarafta kalacak şekilde yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bu tarafta 6, bu tarafta 5 çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane tığ battı atladım. 4. tığ battımın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Burada 6 çekecektik arkadaşlar. Burası tamam anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde 4 kenar bitesiye kadar bu şekilde yapıyoruz birinci sıramızda. Gelelim ikinci sıramıza. Hemen şöyle ipimi düzenleyeyim. İkinci sıramızda arkadaşlar. Ben buraya bir düzenleyeyim. Evet arkadaşlar, ilmeğinizi sabitledikten sonra burada 6 tane zincir çekmiştik ilk başta. Bu 6 zincirimin içini dolduruyorum. 1, 2 olmuştu pardon, 3, 4, 5, 6, 7. Bu tarafı katmıyorum arkadaşlar. İlk başlangıç noktası üstünün bu şekilde başlıyor. Bu tarafı göstermiyorum. Şimdi 7 tane sık iğnemi yaptım. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Şu şekilde arka tarafından, arkasından 5 zincirli yuvamın içine battım. Bu şekilde. Bu tarafı saymıyoruz. Buradan başlamış gibi ikinci sırasını gösteriyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yandaki yuvama geçiş yaptım. Yani 6 zincirli yuvama 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde ikinci sıramız, buradan başlayarak devam ediyoruz. Bu tarafı katmıyorum arkadaşlar. Bu taraf yok sayın bu tarafı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tülbentimi ters çevirdim. Şurada 4 tane zincir çekmiştik arkadaşlar. Arkasındaki boşluğa. O boşluğumuzun içine battım bir kere. Bir de sık iğne yaptım yanına. Ve düz tarafını yine çevirdim tülbentimin. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane yaptım bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Şu arkasından buradaki 5 zincirli yuvamın içine geçiş yapıyorum. Bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğnemi yaptım. Hemen direkt yandaki zincirimi yuvama girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 7 tane, şu boncuğumu biraz kaydırayım. Evet, 7 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yine ters tarafını çevirdim. Burada 4 tane zincir çekmiştik. Şu 4 zincirli yuvamın boşluğuna girdim, kapattım 1. Bir de sık iğne yaptım yanına, kapattım. Ve düz tarafını çevirdim tülbentimin.
Burada 1 ve 2 zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 2 zincirle dolduruyoruz arkadaşlar. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane yine burayı doldurdum arkadaşlar. 1 2 3 ve 4 tane zincirimi çektim. Arkasından şu zincirli yuvamın içine giriyorum. Buradaki kapattım. Pardon, bir sık iğne olmuş oldu. 2 3 4 5 6 ve 7 tane sık iğne yaptım. Hemen yandaki zincirimin içine geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bakın bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Tülbentimi ters çevirdim. Burada 4 zincirli bir yer yapmıştık. Oraya battım ve bir sık iğne de yanına battım. Yine düz tarafını çevirdim. 2 zincir çektim. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Kapattım. 2 oldu. 3 oldu. 4 2 zincir çektim. 5 2 zincir çektim. 6 2 zincir çektim. 7 7 2 zincir çektim. 8 1 2 zincir çektim. 9 oldu ve bununla 10 tane bu şekilde doldurdum yuvamı. 1 2 3 ve 4 tane yine zincirimi çektim. Şöyle arkasından batıp kapattım. Buraya da aynı şekilde 1 2 oldu pardon 3 4 5 6 7. Aynı işlemi bu tarafa da yapıyoruz. Daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi bu tarafta 6 zincir çektim arkadaşlar. Bu tarafta 5 çektim. Eğer ki bu tarafta da 6 çektiğim zaman bu taraf biraz daha bol durdu. Yani hiç hoş durmadı. Bu tarafında 6, bu tarafında 5 zincir çektiğim zaman birbiriyle uyumlu oldu. O yüzden siz de yaparken bu tarafın 6, bu tarafını 5 zincirle yapın. Bakın buradan burayı şimdi yaptık arkadaşlar. Burayı karıştırmadan, yani üst kısmının nasıl başlanacağını size göstermek istedim.
Bu tarafı da ütülemiştim. Daha önce de göstermiştim. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip bu modeli yapmak isterseniz gerçekten güzel, yani yapılmaya değer bir model diye düşünüyorum. Böyle sıralı oya sevenler için harika bir model oldu. Evet, inşallah anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım arkadaşlar. Tersten görünümü de bu şekildedir. Boncuklar düz tarafında kaldığı için ters tarafında çok fazla görünmüyor. Evet, değişik oldu. Hoşuma gitti. İnşallah dediğim gibi sizler de beğenip yapmaya değer görürsünüz modelimi. Eğer ki beğenirseniz bir beğeni, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.